Ya ne çekiyorsunuz siz de ne? Ya çekin çekin. Vallahi kameranızı kırarım ben. Çekme çekme. Ya çekme.
Kendisini görüntüleyenlere çok öfkeli ama asıl kızgınlığı ona tokat atan halk otobüsü şoförüne.
Yere vurdu ya. Hastayım ben. Hayır direkt indik abi. Abi aldı bizi zaten yanına.
Onların maksadı şuraya gelip şurada gösteri yapıyorlar. Biliyorum, biliyorum. Buradan Beşiktaş'a gidiyorlar. Yukarı çıkamıyorlar. Ayakkabıları çıkarıp yayan çıkmaları lazım.
Patenci bir grup genç belediye otobüsünün arkasına takılıp Beşiktaş'tan Taksim'e çıkmak istedi. Otobüs şoförü tehlikeli oyunu fark edince durdu, aşağıya indi. Ne olduysa da bu sırada oldu.
Otobüs şoförü de onu kovaladı. Kovalarken orada düştü çocuk. Paten var ya ayağında. Düştü çocuk. Ona bir iki tane şamar attı şoför.
Otobüs şoförünün tartışma sırasında çocuklardan birine tokat attığı öne sürüldü.
Yere vurdu ya. Hastayım ben. Plakasını alıp vallahi şikayet edeceğim var ya.
Gel buraya, gel yanıma. Tamam gel gel.
Şoförün çocuğa tokat attığını görenler de tepki gösterince sinirler iyice gerildi, ortalık karıştı.
Ama yok yok tamam anlıyorum. Alırım Şikayetçi olursa alırım ben.
Bir dakika.
Abi, ama bir şey oldu. Abi burada 5 yaşındaki çocuk ha.
Tamam gel buraya.
Yediği tokatla canı yanan patenli çocuksa öfkelendi, gözyaşlarını tutamadı. Onu sakinleştirmekte polislere düştü.
Gel buraya. Muaviner polis.
Biliyorum abi ya.
Şu an önemli olan sen başında bir şey var mı?
Bir şey oldu mu oğlum?
Neresi bakayım? Gel burada dinlen.
O öfkeden olayı görüntüleyen haberciler de payını aldı.
Ya ne çekiyorsunuz siz de ne? Ya çekin çekin. Vallahi kameranızı kırarım ben. Çekme çekme. Ya çekme.
Gerginlik polisin duruma müdahalesiyle son buldu.
Şehrin içinde patenle otobüslere takılınır mı? Yanlış. Çok yanlış.
Geri de yanımda.
Onun var plakasını aldım.
Tam plakası.